Kupası'nda Bursaspor turu geçmeyi başardı. bir sıfırlık skor. Tek gol Yiğit Ali'den geldi. Klas bir gol attı. İlk yarıda Bursaspor'un bulduğu pozisyonlar var. İlk yarıda çok fazla bir pozisyon zenginliği var ama golle buluşamadı Bursaspor'un golcü ayakları, üretken ayakları. İkinci yarıda Yiğit Ali sahneye çıktı. Tek gol ve e, yine gol yemeden kazanan bir Bursaspor. yedi karşılaşma, yedi resmi karşılaşmada altı galibiyet, bir beraberlik oldu bu sezon.
Evet, Türkiye e, Ziraat Türkiye Kupası'nda iki maçı da iki turu da birer sıfırlık galibiyetle Bozüyük.
Ve deplasmanda.
Evet. Tabii iki maçı da deplasmanda oynamamız e, o önemli.
Artık bu tur hiç olmazsa Bursa'da olsun. Öyle değil mi? Yani daha küçük numarayı biz çekelim bu sefer.
Evet, nerede olursa olsun kazanalım. Kupa mesaisine devam edelim.
Ama işte uzun deplasman olur, bir şey olur, yorulursunuz, gelirsiniz.
Evet.
O yüzden diyorum yani iç sahada oynamak çok daha iyi.
Tabii tabii gidiş gelişler falan bir gün öncesinden gidiyorsun. E şimdi maça bakacak olursak yani biz e, iki takımın da futbolu güzelleştirmek için, e, gole ulaşabilmek için açık futbol oynadığını gördük. Yani belki gol açısından kısır bir karşılaşma oldu. Pozisyon özellikle ilk kırk beş dakikada senin de söylediğin gibi Bursaspor'un yakaladığı, rakip kalede yakaladığı gol pozisyonları var. Pozisyon da çok zengin olmamasına rağmen yani izlenebilir bir maç oldu. E, tempo açısından baktığımızda, yardımlaşma açısından baktığımızda, e, yedek ağırlıklı bir kadronun e, anlaşması, uyum sağlaması açısından bakıldığında pozitif e, tikleri atabiliriz e, bu karşılaşma için. E, kazanmış olmanın dışında e, beraber oynamanın e, verdiği o alışkanlığı kazanma anlamında e, önemli bir e, sınav oldu bizim açımızdan bakıldığında. E, Yiğit Ali'nin golü de senin ifade ettiğin gibi hakikaten güzel bir goldü. Yani kla-, kla-, klas bir gol. Oyuncu e, farklılığını ortaya koyan, tabii farklılığını ortaya, önünü boşalttı, çekti, vurdu.
Evet, oyuncu kendi kalitesini o golde gösterdi.
Kalecinin müdahale etmesine rağmen, müdahale e, çabasına rağmen ona dokunan top e, filelerle buluştu.
Yakın direkte gol oldu.
Maçın sonunda e, İlhan Depe'nin yani
Ya İlhan Depe, ha nedir o İlhan yani? O kadar güzel kaleciyi yatırıyorsun, geçiyorsun. Ondan sonra kontrol edemedi. Kendisi de dengesini kaybetti orada.
dengeyi kaybettiği için zaten topa gelişi güzel vurmak zorunda kaldı. Uzatma dakikalarında, uzatmanın da uzatmasında iki sıfır öne, iki sıfırı yakalayabilirdik ama e, Sedat da çok kızdı galiba zaten e, <laughs> anladığımız kadarıyla. Olabilir, maç sıfır sıfırda devam edebilirdi. Böyle bir pozisyonu son saniyede yakalaşam
O zaman daha herhalde daha dikkatli olurdu. Ne bileyim yani diye düşünüyorum <laughs> ben en azından da.
daha mı dikkatli olurdu?
Daha konsantre olurdu. Bir de çok yoruldu herhalde ama gerçi İlhan Depe ikinci yarıda oyuna girdi. Çok yoruldu da <laughs> demek.
Dememiz de çok uygun değil yani.
Evet evet. Hani sonuç olarak turu geçmiş olduk. Ee, Daha iyi bir skor olsa iyiydi tabii, daha iyiydi ama e, futbol adına baktığımızda e, bekleneni veren oyuncular, sınıfı geçen oyuncular e, kategorisine kimleri sokabiliriz?
Bir kere şöyle söyleyeyim sevgili Vedat. Yani savunma, takım savunması anlamında doğru işler yaptığımızı düşünüyorum ben.
Evet.
Yani takım olarak sadece savunma hattı için bir buçuk pozisyon vardı e, kalesinde gördüğü.
Kalede de Zekeriya gayet güven verdi.
O pozisyonlarda konsantrasyonu harikaydı. Yani topa biz sahip olmamıza, aynen öyle.
Hep oyunun içindeydi. Soğuk değildi.
Topa biz sahip olmamıza rağmen, daha çok toplu oynayan taraf olmamıza rağmen yani e, maçı seyretmediğini, sadece izlemediğini, maçın içinde kaldığını bize göstermiş oldu. O açıdan bakıldığında kaleciyi tebrik etmek gerekiyor. Bir sakatlık var e, Tazgel'in. İnşallah evet e, ciddi bir problem yaşamıyordur.
Evet, onun durumunu öğreneceğiz.
Herhalde görme kaybı mı yaşadı? E, ulan dedik, bir beyin sarsıntısı falan mı geçirdi falan dedik ama kulüpten de bu yönde bir açıklama yap- yapılmadı henüz.
Bir sarsıntı, sarsıntı geçirdi herhalde orada.
E, burada tabii bu maçları bir kazanmak önemli. İki, az hasarla bu maçlardan çıkmak önemli. Sakatlık açısından söylüyorum bunu. Ve e, takımın e, sık forma şansı bulamayan oyuncuların e, teknik adama verdiği mesajlar önemli. Maçtan sonra zaten e, Bataja da bütün oyuncularını tebrik etti. E,
Furkan'ı tebrik etmek lazım. Furkan Emre Ünver'i tabii.
e, o da yani vazifesini yerine getirdi.
O da hatasız oynadı dediğimiz gibi. Ve o da sürekli e, rakibine şans vermemek için önde de e, bastı. Ve eskiden çok fazla faale maruz bırakırdı rakipleri Furkan. Bugün öyle bir durum da yoktu.
Daha dikkatli oynadı, evet.
Daha dikkatli. Daha dikkatli oynaması benim çok hoşuma gitti, onu da e, söyleyelim. Sedat Cengiz zaman zaman çok güzel işler yaptı. Zaman zaman da böyle oyundan e, düştü.
Fizik,
Ben
Sedat'ın fiziksel açıdan bir sıkıntısı var diye düşünüyorum ben ki program öncesinde, yani maç öncesinde yaptığımız kısa programda söylemeye çalıştım.
daha tam hazır değil mi?
Yani tabii ma- maç ritmini bulabilmiş değil. Yani sürekli oynamayan oyuncu o ritmi kaybeder. Maçın e, bütününe, tamamına e, fiziksel kalitesini yansıtamaz. Zaman zaman kaybolur ortadan. Nerede e, bu oyuncu diye ararsın. Sonra zaman zaman çıkar ortaya piyasaya. E, Sedat'ta böyle bir problem vardı e, bu karşılaşmada.
E, Furkan'la e, Yiğit Ali biraz daha alverler yaptılar bu sefer.
Evet evet yani orta sahada bir problem görünmedi. Tabii kenarlar çok önemli. Yani e, Abdullah'ın sakatlanması sonrasında oyuna giren genç oyuncu, o da <clears throat> vazifesini yapmaya Emir çalıştı ama tabii tecrübesiz bir oyuncu.
Emir iki bin altı doğumlu.
Tabii tecrübesiz bir oyuncu.
Daha çok genç. on sekiz yaşında.
Yani e, daha e, üst düzey maçlarda, daha kritik karşılaşmalarda e, Yani forma giyebilecek şu anda mevcut haliyle durumda olduğunu göremedik. Tahir ilk defa, evet,
Evet, Tahir'i ilk kez seyrettik. Bir yirmi beş otuz dakika kadar Tahir'i seyretmiş olduk. Ee, Mücahit ilk on birdeydi. Mücahit de aynı çizgisinde devam etti. Ama bir pozisyon oldu, ben ona çok üzüldüm. Ee, tam Mücahit'in vuracağı yerde bir free kick kazanacaktı Bursaspor.
Sedat bıraktı.
Hakem avantaja bıraktı.
Sedat kötü bir vuruş yaptı.
Sedat da çok kötü bir vuruş yaptı. Yani orada oynamasaydı Sedat, bekleseydi bir serbest vuruş kazanacaktık tam e, ceza sahası yayından. Yani orası da tam Mücahit'in o sol ayakla e, çok iyi vurduğu yerlerdi. Olmadı. E, başka bakıyorum. Bora nasıl bir fikir verdi mi Bora Yılmaz?
Yani o da yani negatif ya da pozitif e, vasat bir oyun ortaya koydu. Yani iyiydi, kötüydü diyebilecek diyebilecek durumda değil.
Furkan Sakin'in de çizgisi belli. Furkan da aynı çizgiyi devam ettiriyor. E, Hamza çok pozisyon, tamam hep oyuna girmeye çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama çok da çok maçın ama çok da top kaybı yaptı.
Hep pozisyonun içinde kalmaya çalışan, maçın içinde kalmaya çalışan bir oyuncu. Neden çok topla hemhal olmak istiyor? Çok yani yani ne zaman vedalaşacaksın, ne zaman e, vereceksin, alacaksın falan filan.
Biraz evet arkadaşınla yardım, yardımlaş değil mi?
Yani bu bu çünkü bu aslında sakatlık e, riskini de ortaya koyan bir şey. Yani e, sürekli topu ayağında kalsın istiyor ama öyle değil işte. Yani çünkü maçın başında gerçi Bursasporlu futbolcular da e, bu anlamda çok kritik müdahaleler yaptılar. E, yani sakatlık olabilecek, sakatlığın, ciddi sakatlıkların ortaya çıkabileceği pozisyonlar gördük. Hep beraber eyvah dedik yani bir şey olacak mı falan diye. Dolayısıyla topla çok haşır neşir olursan bu tehlikeyi yaşarsın. Hamza da bu açıdan bakıldığında biraz daha e, topla ilişkilerini düzeltmek zorunda. Yoksa fiziksel açıdan bakıldığında oyun e, oyuna bakışı, oyunu e, sürekli dom- domine etme arzusu e, ben beğendim açıkçası Hamza'yı.
Evet. Bu arada maçın e, ilk yarısında çok fazla sarı kart oldu. Yani on bir on bir bitmez herhalde dedik bu maç.
Evet.
Ama bitti.
İkinci yarıda <laughs> hakem içeriden değişik bir şekilde çıktı. İkinci yarıda sertliğe e, taviz verdi biraz. Yani e, sert müdahaleler vardı. Abdullah'ın pozisyonunda da kart göstermedi yani. Orada da yakalayamadı o şeyi, dirseği.
Evet.
Yani sonuçta sonuç açısından bakıldığında belki orada göremedin ama sonuç açısından bakıldığında yani o, oyunu oyunu yarıda bırakan bir oyuncu var.
Demek ki orada bir arızalı bir müdahale var bir de. Evet.
Sahayı, sahayı sedyeyle terk eden bir oyuncu var. Bugünün en fazla çalışan ins-, e, elemanları da sedyeyi taşıyan arkadaşlar oldu.
Evet. Ee, Tahacan da sonradan oyuna girdi. Ee, onu seyrettik. İlhan Depe İkinci yarıda oyuna alındı. O da tecrübesiyle dediğimiz gibi son pozisyonu da gole çevirmesi lazım. Yani İlhan Depe tecrübesinde, kalitesinde bir oyuncunun orada e, golü bulması gerekiyordu diyelim. E, sonuçta üçüncü tura yükselmiş olduk.
Evet.
Gol yemeden e, yine sıfıra karşı. Hocalar öyle derler. Sıfıra karşı kazanmayı çok sever teknik direktörler.
Evet.
Öyle değil mi? Hele, hele böyle iki maç, üç maç üst üste kazanıyorum. Hem de bakın dikkat edin derler, sıfıra karşı kazanıyorum diye.
E ama yani şimdi e, bir takımı değerlendirirken, bir oyuncu grubunu değerlendirirken hep böyle şeye bakarız biz. Atılan gole bakarız. İşte kaçırılan gollere falan bakarız da oyun, futbolun iki tarafı var yani. Bu tarafını ne yapıyorsunuz? Yani savunma tarafını iyi uyguluyor musunuz? Savunma tarafını doğru biçimde kurgulayabiliyor musunuz? Kurguladığınız anlayışı oyuncularınız, evet şu ana kadar öyle.
Bursaspor iyi kurguluyor.
Yani takdir edilmesi gereken bir durum. Hala liglerin e, değil mi, gol yemeyen tek takımıyız biz yani.
Tek takım.
Yüzlerce takım arasında gol yememiş tek takımız. E, bu da başlı başına bir e, başarı hikayesi yani.
E tabii, tabii, tabii bunun altı çizilmesi gereken bir durum.
Bunu kabul etmek lazım. İyi savunma yapıyorlar. İyi savunma yapıyorlar. Savunma hattımız iyi. Takım halinde topun arkasında kalmamız iyi. Yani bu e, Pablo'nun e, bu anlamda Bursaspor'a şu seviyede kazandırdığı en önemli e, değerlerden biridir diye düşünüyorum ben.
Tabii şimdi Kahramanmaraş maçı öncesinde de bir moral e, bulmuş olduk.
İnşallah da böyle devam eder. Tabii.
Motivasyonumuz arttı. Taraftarın motivasyonu da artacaktır. Bakalım e, kaç taraftar olacak. Hep rekor kırıyoruz ya. <laughs> O yüzden diyorum. Ama yine bir kırkı buluruz herhalde.
Hafta yani hafta içinde değil, bu, dün, dün herhalde bu bilet satışlarıyla ilgili bir açıklama geldi sevgili başkandan.
E, bazı kısıtlamalar,
Online satışın e, yapılmayacağı söylendi.
evet. Son iki bilet oldu online'da.
E, o arada e, tabii e, eleştiriler oldu.
Şehir dışından gelecek olanlar şikayette bulundular.
Şehir dışından, çevre illerden, ilçelerden, sadece şehrin dışından gelenler açısından da değil. Yani çalışan bir taraftar grubuna sahibiz. İşsiz güçsüz insanlar değil. Hepsi iş güç sahibi e, vatandaşlar.
Nasıl beklesinler saatlerce kuyrukta?
Dolayısıyla ha, o kuyrukta bekleme, sadece basılı bilet uygulaması e, yani kara borsanın önüne geçebilmek için dendi. Ama sonrasında iki bilete müsaade edildiği için e, dışarıdan gelen, daha doğrusu asıl kullanıcıdan gelen talebi karşıladığı için e, tebrik etmek lazım. E, o karar değişikliği de olumlu olarak yansıyacaktır mutlaka.
Evet. Pazar günü Maraş karşılaşması. Galibiyet bekliyoruz tabii ki. E, liderlik koltuğunu yeniden ele geçirmesini bekliyoruz Bursaspor'un. E, görüldüğü üzere yani üç dört takımlı bir üst grup olabilir sekizinci onuncu haftada öyle görülüyor.
Yani olacak gibi yani çok fazla ko- ya bir grup kopacak gidecek yani bu bir gerçek yani.
O yüzden averajı da biraz düzeltmek gerekiyor. Evet, üçlü dörtlü bir grup olacakmış gibi.
Yani grup gidecek. Aralarında da belki birer ikişer puan farkı oynaması e, mümkün olacak.
Ama biz kazanarak kimin ne yaptığı çok önemli değil. Biz maçımıza, kendi maçımıza bakacağız.
Kendi işimizi yaparsak biz başkasına bakmamıza gerek kalmayacak.
Tabii. Biz kazanarak yolumuza devam edersek günün birinde ayrılacağız o gruptan yani. <laughs> Sabretmek lazım. Daha ligin çok başındayız çünkü yani. Sabredeceğiz. Kendi işimizi e, yapacağız. Kazanarak yolumuza devam edeceğiz. İyi savunmaya devam edeceğiz. Yakaladığımız pozisyonları gole çevirme noktasında da e, daha becerikli olacağız. Çünkü orada bir takım problemlerimiz var. Pozisyona girebiliyoruz.
Daha efektif olmamız lazım.
Tabii. Yani e,
Yani üç pozisyon yakalıyorsak birini gol yapmamız lazım. Yani beşte bir değil, beşte altıda bir değil yani.
mutlaka mutlaka
Çünkü o zaman her şey bir anda tersine dönebilir.
mutlaka.
Risk. Bunu da almamak lazım.
Evet.
Bitirelim o zaman yavaş yavaş.
Peki.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Takımı bir, bir kez daha tebrik ederim.
Tebrik edelim. Üçüncü turda umarız Bursa'da bir karşılaşma olur. Deplasmana gitmeyiz. Daha rahat bir e, tur geçişine tanıklık ederiz diyelim. Pazar günü yine Suat Paçacı ile birlikte Kahramanmaraş karşılaşması öncesi ve sonrasında sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.